Her şeyden önce fidelerin yanması yüzünden, pandemiden dolayı, işçinin tarlaya girmemesinden dolayı, artı çiftçiye verilen az destekten dolayı. yirmi beş yıl İstanbul'da pazarcılık yaptım. Fiyatların sebebi her şeyden önce iklim değişikliği. Kış meyvesi istediği havayı, istediği yağmuru, istediği karı alamadı. Yazın havalar çok sıcak ve kurak geçtiği için fidelerin hepsi yandı. Artı işçi pandemiden dolayı tarlaya giremedi, çiftçi ekin çıkaramadı. O yüzden portakal fiyatları yazdan beri bu şekilde olacak. Dediğim gibi iklim değişikliği, hastalık, malın kıt gelmesi.
Şu anda fiyatlar ne kadar abi?
Şu anda bu gördüğünüz dal portakal. Yani dal portakal dediğim fabrika karpit görmemiş portakal beş lira. Ama şurada fabrika görmüş, karpit görmüş. Finike güzel portakal yedi, yedi buçuk liraya. Bu alıcı pahalıya geldiği için mecbur tezgahlara da yansıyor. Ve halk alamıyor. Gerçekten pahalı. Fiyatlar çok pahalı. Alıcı yüksek alıyor, bu da tezgahlara böyle yansıyor. Ama fiyatlar gerçekten yüksek. Millet alamıyor. Eskiden gelip üç beş kilo alan adam şu anda gelip üç dört taneye düşmüş. Bu çok kötü bir vasıf. Bak üç dört kilodan artık millet taneye düşmüş. Yok. Adam geliyor en kötü ihtimal üç beş parça eşyayı önceden şu manav içerisinde altmış yetmiş liraya güle oynaya mutlu bir şekilde çıkıyordu. Şimdi üç parça mal alıyor, yüz liraya tekabül ediyor. Bu ne demek? Siirt'te iki günlük bir işçinin yevmiyesi demek. Ve bu da iş, işlere ister istemez felaket yansıyor ki millette iş yok. Fiyatlar yüksek, pahalı, millet alamıyor, alım gücü yok. Bu da olduğu mütemel ne oluyor? Sektöre yansıyor. Evet, halen de rağbet artıyor durumda. Art, artmak zorunda da. Neden dersen hem dediğin C vitamini hem de pandemi hastalığından dolayı şu an en faydalı olan meyve bu. Ama kıt geldiği için ne oluyor? Bir de biraz da fırsatçılık olduğu için biraz fırsatçılık da var. Hiçbir şekilde emin ol ne bunu tezgaha koyan esnaf ne de bunu evine götüren müşteri mutlu değil. Kim mutlu biliyor musun? Sadece aracı. Bu kaç para diyelim tarlada? beş yüz bin lira mı? Buraya gelene kadar nasıl beş milyon oluyor? Bak tarlada beş yüz bin lira.
Arabaya nakliye veriyor bin lira. Hocam şu anda bir Sultan Selim Köprüsü'nden geçmek ne demek biliyor musunuz? dokuz yüz yirmi dört lira. Ne demek istedim anladın? Mandalina en kötüsü beş lira. beş lira. Şu anda senin mandalina üç, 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 üç buçuk liraya yemen lazımdı. beş liraya mandalina yiyorsun. altı tane mandalina bir kiloya tekabül ediyor. Ve beş lira. Şu anda beş lira demek dört tane ekmek demek. Bir ailenin en kötü ihtimal iki günlük ekmek ama beş tane mandalina bir kiloya tekabül ediyor. Bu da ister istemez alıcıyı zorluyor. Satıcıyı zaten komple zorluyor.
Söyledin ama tezgahındasın. Konuş, patates bir kırk dokuz. Öyle değil.
Hani en çok tükettiğimiz meyveler mandalina, portakal ve tam mevsimindeyiz. Yani biraz fiyatlar yüksek bence. Yani biraz daha uygun olması lazım yani. Özellikle şu aralar en çok tükettiğimiz ailece yediğimiz meyveler bunlar. E bunların da yüksek olması gerçekten bizi etkiliyor. Daha da uygun olması gerekir diye düşünüyorum. Bir de hani ülkemizde bu anlamda biz şanslıyız. Çünkü her türlü meyve, sebze üretiliyor. Çok fazla hani daha uygun olması gerekirken şu an en pahalı biz yiyoruz. Biz yani tüketiyoruz. Daha uygun olması gerektiğini düşünüyorum yani.
beş lira altı lira öyle. Fiyatlar biraz pahalı yani.
Evet.
Heh, bak.
Yani alabiliyor musunuz abi?
Ya bak az alıyoruz ama. Alıyorsak da az alıyoruz bak.
Geçen yıl kaç kilo almıştınız abi?
Vallahi ben torbaları dolduruyordum.
Evet.
Bak görüyorsun. Şimdilik böyle yani. Gelir az olduğu için gideri de kısıtlı yani yapmamız lazım.
Bugün alışveriş yapmaya geldik amcamla, sebze meyve alacaktık. E, fiyatlar çok arttığı için alamıyoruz fazla. Normalde iki sene önce elli liraya iki poşet iki üç poşet alırken şimdi bir poşet bile alamıyoruz meyve sebze.
Bugün özellikle hangi meyveyi alacaktınız?
Mandalina, portakaldır, domatesdir, elmadır, kışın çok tüketilen meyvelerdir. Onları alamıyoruz. Kilosu yedi lira olduğu için çok fiyatları arttı. Mandalina, portakal pandemi sürecinde herkesin tüketmesi gerektiği için e, fiyatları çok arttı. yedi liraya kadar dayanıyor fiyatları. E, biraz indirim olması lazım bunlarda. Fiyatlar neden yükseldi acaba? Bunu herkes merak ediyor.
Alamadınız mı portakalla mandalina?
Alamadık vallahi yedi lira.
Ee, şimdi şöyle, fiyatın artması pandemiyle alakalı bir şey değil. Ee, öncelikle bunu e, söyleyelim yani e, halkımız bilinçlensin bu konuda. Yani e, Pandemiyle hiçbir alakası yok. E, fiyatların artışı ürünün azlığından dolayıdır. Mahsul az bu sene. Portakalda da narenciyende mahsul azdır bu sene. O yönüyle e, fiyatlar yüksektir. E, bunun yanı sıra bir de piyasanın, ekonominin e, durumu var. Yani burada sadece portakal ve mandalina değil, diğer ürünlerde de fiyat yüksektir.
Vatandaş nasıl etkileniyor abi? Vatandaş alabiliyor mu?
Vatandaş etkileniyor tabii ki ister istemez. E, ne yapıyor? E, mecbur kalıyor, e, kıs, kısmak zorunda kalıyor. Elinden geldiği kadar kendini de eksik etmemeye çalışıyor. Bu vitaminleri almaya çalışıyor ama e, ne yapsın? Vatandaş hakikaten vatandaşın durumu şu anda vahim yani.